Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan da selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde pazarı pazartesiye bağlayan gece NBA'de oynanacak olan Dallas Mavericks Charlotte, Portland Trail Blazers Memphis Grizzlies karşılaşmaları yer alacak. Bunun yanı sıra pazartesi gününden Jong Ajax Willem, Jong PSV Den Haag karşılaşmaları yine gündemimizdeki mücadeleler olacak. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Kimi arkadaşımız akıcı anlattığımı güzel bir şekilde, anlaşılabilir bir şekilde videolarda içeriklerimi ürettiğimden bahsederken kimisi ise çok hızlı konuştuğum ve anlaşılabilir olmadığımdan söz ediyor. Bu noktada görüşlerinize, eleştirilerinize açığım fazlasıyla. Zaman zaman evet tempoyu kaptırıp fazla hızlandığım olabiliyor ama videoları kısa tutmak adına bunu yapıyorum. Yine de eleştirilerinizi, önerilerinizi, tavsiyelerinizi video altına yazarsanız ben dikkate almaya çalışacağım. Kronolojik olarak ilerleyeceğiz yine. Önce NBA maçlarına bakacağız, ardından günün karşılaşmalarına göz atacağız. Dallas Mavericks Charlotte karşılaşmasıyla gündemimize başlayalım. Dallas Mavericks bu sezon NBA'de şu ana dek çıktı. Şöyle bir bakacak olursak 5 maçta 4 galibiyet 1 mağlubiyet alırken diğer tarafta Charlotte Hornets ise bu sezon NBA'de şu ana dek çıktığı 5 karşılaşmada 2 kez kazandı, 3 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Ben de bir yandan notlarıma bakıyorum. Hemen eksik sakat isimleri sizlere sunmaya çalışacağım. Dallas Mavericks cephesinde Maxi Kleber ve Morris bu karşılaşmada oynamayacak isimler. Charlotte'da ise Bridges ve Ntilikina bu karşılaşmada oynamayacak oyuncular. Charlotte'un bu maça LaMelo Ball, Terry Rozier, Gordon Hayward, Washington ve Mark Williams'la başlaması muhtemel görülüyor. Dallas Mavericks'in ise maç başında Luka Doncic, Kyrie Irving, Derrick Jones, Dereck Lively ve Grant Williams'la sahada olacağını düşünüyoruz. Tabi Dereck Lively 5 numara <laughs> pozisyonunda yani çok yetersiz kalıyor zaman zaman ama Dallas bu sezon özellikle kısalarıyla, yani Doncic'i de bir kısa olarak sayıyoruz ki bu takımın topa yön veren oyuncusu konumunda, lideri konumunda Luka Doncic. Her ne kadar Kyrie Irving olsa da Kyrie Irving de Doncic'in o liderlik rolünü kabul etmiş durumda aslında.
3 numara pozisyonda Grant Williams'ın vereceği katkı bu maç özelinde kritik önem taşıyacak. Çünkü Gordon Hayward'la olan eşleşmesinde biraz geride kalabileceğini söyleyebiliriz. Bunu muhtemel görebiliriz. Ama gerek Luka Doncic, LaMelo Ball'a karşı fiziksel anlamda, gerek Kyrie Irving, Terry Rozier'e karşı hız anlamında fazlasıyla üstün olarak dikkat çekiyor. Sezona fırtına gibi bir giriş yapan 4'te 4 ile giren Dallas son Denver karşılaşmasında ilk mağlubiyetini almıştı. 125-114 kaybettikleri bu mücadelede Dallas Mavericks adına şöyle bir istatistik kağıdına da bakacak olursak ekranlarınızda da yansıtmaya çalışıyorum bir yandan. Luka Doncic 34 sayı 10 rebound 8 asist üretti. Kyrie Irving 22 sayı 1 rebound 7 asistle oynamıştı. Ekstra skor katkısı bu takım için çok da önemli değil aslında. Dallas Mavericks'in maç kazanması için gereken şey savunmada biraz daha ekstra efor. Charlotte karşısında bunu ortaya koymasalar dahi kazanabilecek potansiyeldeler. Şöyle bir bakacak olursak 7.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Portland Trail Blazers Memphis Grizzlies karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 5'te başlayacak bu mücadele. Hemen sayfamızı çeviriyoruz. Notlarımızda bir yeni sayfaya geçiyoruz. Bu karşılaşmada iki takımda da eksik sakat sayısı bir hayli fazla. Portland Trail Blazers'ta Henderson, Anfernee Simons ve Wainwright karşı oynamayacak isimler konumunda. Memphis Grizzlies cephesinde Clark, Konchar, takımın süperstarı Ja Morant ve Rose, Derrick Rose bu maçta oynamayacak isimler. Memphis'in maça Marcus Smart, Desmond Bane, Zion Williams, David <laughs> düzeltiyorum, Zion Williams'ın burada ne işi var arkadaşlar? Ziaire Williams, David Roddy ve Jaren Jackson'la başlaması muhtemel görünüyor. Portland Trail Blazers'ın Brogdon, Sharpe, Thybulle, Jerami Grant ve DeAndre Ayton'la maç başında sahada olacağını düşünmekteyiz. Tabii DeAndre Ayton'u da görünce DeAndre Ayton'un Portland'da ne işi var diye düşünüyor insan, bunu düşünmeden geçemiyor. Ama Ayton kariyeri keskin bir düşüşte aslında son yıllarda Portland'da kendini bulmak istiyor o da. Memphis Grizzlies'ın eksiklere rağmen ve boyalı alanda rakibinin daha üstün olmasına rağmen Portland'da Anfernee Simons'ın olmaması nedeniyle kriz anlarında sayı bulamayacağı noktada ön plana çıkacağını düşünüyorum. Sezona 6'da 0'la giriş yapan Memphis Grizzlies, 6 maçta 3 galibiyet alan, 3 kez de kaybeden Portland Trail Blazers karşısında galibiyete yakın olan taraf bence. Şöyle bir baktığımızda artı 1.5 handikap desteği de var, ne kadar tatlı. Artı 1.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir. Kaybetseler de 2 sayı fark yemezler anlamına gelmekte bu da.
Ve şimdi geçeceğiz günün tahminlerine. Jong Ajax Willem ve Jong PSV Den Haag karşılaşmaları gündemimizdeki mücadeleler olacak. Ön plana çıkaracağımız karşılaşmalar olacak. Türkiye saatiyle 22.00'da başlıyor Jong Ajax Willem karşılaşması. Eredivisie'de 13. hafta mücadelesi. Hollanda 2. Ligi Eredivisie'de Willem 12 maçta 8 galibiyet 2 beraberlik aldı ve Roda ile birlikte zirve yarışı vermeye devam ediyor. Ligin aslında zaman zaman önemli takımlarından da olan Jong Ajax. Üst sıralara da sezonlar boyunca mücadele eden Jong Ajax. 12 maçta bir galibiyet alabildi bu sezon sadece. 6 puan topladılar. Ajax Eredivisie'de ne durumdaysa Jong Ajax da Eredivisie'de aynı durumda aslında. Ama toparlanabilecek potansiyeldeler. Kadroları Ajax A takımına hizmet etmeye devam ediyor. Willem karşısında ben gol bulabileceklerini düşünüyorum ama maçı kazanabilecek güçteler mi? Burası çok tartışmaya açık ve cevabı bence hayır olan bir soru. Ben bu karşılaşmada karşılıklı gol bekliyorum ve bol gol bekliyorum. 2.5 üst denenebilir, alternatif isteyenler 3.5 üste de yönelebilir. Jong Ajax Den Haag karşılaşmasıyla devam edelim. Yine 22.00'da başlayacak bu mücadele. Jong PSV bu sezon çıktığı 11 karşılaşmada 4 galibiyet 1 beraberlik alarak 13 puan topladı ve 15. sırada Eredivisie'de kendine yer buluyor. Den Haag ise 12 maçta 6 galibiyet 5 beraberlik aldı. Roda, Willem ve De Graafschap'la birlikte bir üst lige çıkma mücadelesi veren ana takımlardan birisi konumunda. Bu ligin de en güçlü kadrosu Den Haag'da dersek çok da yanılmış, yanlış bir bilgi paylaşmış olmayız. Ben bu karşılaşmada Den Haag tarafındayım. Konuk ekibin kazanacağını düşünüyorum formsuz PSV karşısında. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.